Şimdi kıymetli kardeşlerim, maalesef böyle bir düşmanlık, Müslümanlara bir saldırı, bir taarruz durumu söz konusu. Size de öyle geliyor mu bilmiyorum. Özellikle 15 Temmuz'dan sonra dizilerle, bir takım senaryolarla Müslümanlara savaş açılmış durumda. Size de öyle geliyor mu? Ve bakıyorsun, dizilerde şimdi efendim önceden sokakta görse tahammül edemeyenler, bakıyorsun sakallı, cübbeli, takkeli, he? Senaryoları görüyorsun. Kundaktaki bebeklere örtü örtüyorlar. Sonra da bunun üzerinden hakaretler, bilmem neler. Böyle bir durumları maalesef görüyoruz. Yani tarikat bahanesiyle, bir takım çirkin senaryolarla Müslümanların kutsallarına, manevi değerlerine hakaret ediliyor. Böyle bir maalesef durum var. İftiralar, bir takım algılarla Müslümanlara bir saldırı maalesef var. Ha, özellikle de bakıyorsun tabii, miadı dolmuş diziler diyelim. Reytingi düşen diziler. Ya ne yapıyorlar? Dansöz oynatıyorlar ya da tarikat aleyhine bir senaryo yazacaklar ama Müslümanlara saldıracaklar. Şöyle bazı yorumlar da gözüme çarptı. Ya bunlar Müslümanlara değil ki, kime saldırıyor? Tarikat ehline saldırıyor, tarikatçılara söylüyor. Ulan Allah'tan korkun, öyle tarikatçı mı var? He? Bir tarafta sakallı, takkeli, cübbeli adam hu diyor, zikir yapıyor. Öbür tarafta da güya yakalamış, ne diyor? Torununla aynı yatağı mı paylaşıyorsun diyor. O sakallı herif de ne diyor? Suç mu? Ulan tarikatı boş ver. Hangi dinde var bu ya? Allah'tan korkun ya. He? Ne İslami ne insani. Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar bakın. Ha, şunu da söyleyeyim. Böyle bir ensest ilişkileri bir takım yerlere yamamaya, algı yapmaya çalışıyorlar ya. Ha, biz kendi öz kızını istismar eden ahlaksızları duyduk ama o rezil adamın da nerelerde resimleri olduğunu sosyal medyada görmüşsünüzdür. Öyle tekkede, zikirde filan da değil yani. Ama şunu açıkça söylüyorum. Şu çirkin işler, çocuk istismarıdır, ensest ilişkilerdir, taciz, tecavüz neyse İslam'a göre de, insanlığa göre de suçtur. Kim yaparsa yapsın doğru mudur? Asla. Kim yaparsa yapsın yanlıştır. İster Müslüman olsun, ister gayrimüslim olsun. İster imam olsun, ister papaz olsun. İster tarikat ehli olsun, ister kemalist, ister laik olsun. Yanlış yanlıştır, suç suçtur. Bu böyle bilinsin ya.
Tabii eskiden hoca deyince, tarikat deyince, Müslüman deyince hemen böyle bunlar yobaz. Başımıza ne geldiyse var ya bunların yüzünden geldi. Böyle bir şey vardı. Eski Yeşilçam filmlerinin bazılarında hocaları hakir gören, haksız gören, kötü, efendim küfür, kafir, suratsız, ne kadar kötü karakterler varsa hocaları böyle yapıyorlardı. Şimdi bile bakıyorsun bazı karikatürlerde efendim güya bir Müslümanı çiziyor, hocayı çiziyor. Ben bile bakamıyorum. Efendim gulyabani gibi bir şey yapıyor. Yani hep böyle bir algı, hep bir şey var. Ha şimdi baktılar ki hocaları gördüler. Hocalar temiz, hocalar pak, hocalar güler yüzlü, ilimli, bilgili. Bunu görünce bazıları bundan rahatsız olmaya başladı. Şimdi Müslümanlar karanlık dünyalarında bu yobaz insanlar, yani millet uzaya çıkıyor biz hala yayayız diye Müslümanlara hakaret ediyorlardı ya. Aa, şimdi Müslümanlar İHA yapıyor, SİHA yapıyor. He? Öyle işler yapıyorlar ki dünya çapında teknolojik hamleler yapıyorlar ve bunlar da efendim göğsünü gere gere Müslüman olduklarını söyleyen, efendim namazlarını kılan şuurlu gençler var. Böyle mühendisler var. Allah sayılarını artırsın. İşte bu birilerini ne yapıyor? Rahatsız ediyor. O zaman ne yapacaklar? Senaryolarla, bir takım dizilerle, güya tarikat bahanesiyle Müslümanların kutsalına, manevi değerlerine hakaret furyası maalesef başladı. Peki Müslümanlar öyleymiş, tarikatçılar böyleymiş. Peki bu senaryoyu yazanlar, peki bu senaryo yazılan senaryoları oynayan oyuncular çok mu temizler? Çok mu paklar? He? Hayatlarında hiç böyle işler yok mu? Kim bilir özel hayatlarına baksan ne naneler yiyorlardır? Allah bilir. Etrafındakiler de bilir. Yani benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Şu geliyor. Hani kuzu atlarken kuyruğu kalkmış da affedersin avret yeri gözükmüş ya, keçi de buna gülmüş. He? Halbuki kendi kuyruğu hep havada, ayıpsa efendim hayatı bu ayıpla geçiyor. Bunların da durumu o hesap maalesef. Evet kıymetli kardeşlerim, Müslümanlar şöyle, tarikat ehli böyle. Peki o zaman soralım. Geçenlerde gene bir haberler vardı, bayağı bir köpürmüştü. Efendim sosyal medyada da vardı. Yıllar önce efendim sözüm ona sanatçılar sette mi sinemada mı neredeyse aynı kadınla ne yapıyorlar? İlişkiye giriyorlar. Affınıza sığınarak söylüyorum. Bunlar arsızca, etik olmayan şekilde Müslümanlara madem algı yapıyorsunuz o zaman önümüze koyalım bakalım. He? Siz oradan çocuk peydahlıyorsunuz, yıllar geçiyor haberi yok, mahkeme kararıyla bunu kabul etmek zorunda kalıyorsun. Ve bunlar güya sanatçı ve bütün insanlığa örnek olması gereken insanlar. Peki bunlar hangi tarikatın mensupları bir söyleyin bakalım.
Ve diğer taraftan bakıyorsun, bebekleri hastanelerde katleden, bunun için çeteler kuran vicdansız doktorlar. Acaba hangi şeyhin müritleri? Bir söyleyin bakalım. Bunlara da bir senaryo düşünüyorlar mı? Bunlara da bir dizi yapacaklar mı? Düşünün, bu ülkede insanlar canlarını, evlatlarını teslim ettikleri doktor titri olan vicdansızlar bebekleri katlettiler. Tüylerimiz ürperdi, yüreklerimiz titredi değil mi? Peki, şunun için söylüyorum. Buradan hareketle doktorların hepsi öyle diyebilir misin? Şuradan hareketle bütün hastaneler var ya bunlar hep böyle diyebilir misin? Asla diyemezsin. Ama biri çıksa şu olay üzerinden bütün tıp camiasını aynı kefeye koysa bu onurlu, şerefli, ahlaklı bir insanın yapacağı iş asla değildir. Hasta olunca gene hastaneye gideceksin. Gene canını ne yapacaksın? Doktora emanet edeceksin. Yani demem o ki kıymetli kardeşlerim, her yerde çürük elmalar çıkabilir. Bu çürük elma doktor da olabilir, öğretmenden de olabilir, hocalardan da ne yapabilir? Çıkabilir. Dolayısıyla tarikat ehli olup da değil mi? Yanlış iş yapan, sapkın işlere tevessül eden de olabilir mi? Olabilir kardeşim. Olabilir. Şimdi bu akşam bile dinlesem bugün kim bilir ne kadar suç işleniyor. He? Bu kadar suçlar işleniyor. Sorsam bunların hepsi Müslüman mı? Müslüman. Nasıl Müslüman? Allah böyle emretmiş mi? Kur'an böyle beyan etmiş mi? Muhammed Mustafa teşvik etmiş mi? Asla. Allah'ın emrine uyma, Muhammed Mustafa'nın yolundan gitme, Müslümanım de, yaptığın bütün haltları İslam dinine mal et. Böyle bir şey olabilir mi? İslam sana ne yapsın? Kur'an sana ne yapsın? Sen İslam'a uymadıktan sonra. Dolayısıyla her yerde bu tür insanlar çıkabilir. Ama bir takım asparagas haberleri öne sürüp bir iki tane sapık üzerinden algı yaparak bütün Müslümanları töhmet altında bırakmak haysiyetli ve onurlu bir kimsenin yapacağı iş değildir kıymetli kardeşlerim. Tekrar açıkça söylüyorum. Bu tür çirkin işler, ister bebek katletmek olsun, ister ensest ilişki olsun, isterse taciz, tecavüz, masum insanları katletmek olsun. Yanlış, yanlıştır, suç, suçtur. Bu işleri yapanlar, ister imam olsun, ister papaz, ister Müslüman olsun, ister gayrimüslim, ister tarikat ehli, ister Kemalist, ister laik. Kim olursa olsun yanlıştır, suçtur. Bunu asla ne yapamayız? Elbette kabul edemeyiz.
Onun için kıymetli kardeşlerim, filanca öyleymiş de, feşmekanca böyleymiş de, siz ona değil, kime bakın? Muhammed Mustafa'ya bakalım. Gizli ve açık hayatında zerre kadar bir leke olmayan, nokta kadar bir kir götürmeyen Allah'ın elçisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hepimizin önderidir, lideridir, her şeyimizdir. Muhammed Mustafa'mızdır sallallahu aleyhi ve sellem. Hocalar ona uyuyorsa uyacaksın kardeşim. Hocalar Muhammed Mustafa'ya uymuyorsa bocalar. Sakalı varmış, takkesi varmış, tarikat ehliymiş. Yanlış yanlıştır. Ama benim anlatmak istediğim şu. Böyle senaryolarla, algılar yaparak bütün Müslümanlar böyledir havası estiriliyor. Torunuyla yatmak ne demek ya? Sen bunu geliyorsun, bu adama bu senaryoyu söyletiyorsun, öyle mi? Ne diyoruz? Sen geç tarikatı, hangi dinde var, hangi dinde böyle bir şey var mı ya? Evet kıymetli kardeşlerim. Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri eşrarın şerrinden bizleri muhafaza eylesin.